Merhaba arkadaşlar, Emre Ünal ben. Ahi Coin C E O'suyum. Aynı zamanda ekonomistim. İnci Sözlüğün programına konuğum. Size Ahi Coin'den ve Ahi'nin genel projesinden bahsedeceğim. İyi proje bence, dinlemenizde fayda var.
Ahi Coin nedir? Nasıl başladı?
Hem ekonomi tarafında hem kripto para dünyasında hem de yazılım alanında çok acayip bir devrim geliyor.
Peki oluşturulacak pazar yerinin ve Ahi Coin'in geleceğinde ne var?
Bugünden Ahi Coin sahibi olan bir arkadaş trendinde sürekli yükselen eğride, proje ilerledikçe artacak bir yatırım sahibi oluyor.
Peki bu projenin global düzeydeki piyasaya katkısı ne olacak?
Yani global katkıya da yenilikçi karar verecek. Ben gençlerin hepsini ortama alıyorum. Ya da akıllı adam ortama alıyorum. Yani yüz yaşında da olabilir.
Emre Bey hoş geldiniz.
<clears throat> Hoş bulduk efendim.
İlk sorumla başlamak istiyorum.
Tabii.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Tabii. Ee, Emre Ünal ben. kırk iki yaşındayım. Artık ihtiyarladık tabii. <laughs> Ekonomi doktoram var, bilgisayar mühendisiyim aslında ama çok uzun yıllardır yapay zeka ve robotikle ilgili çalışıyoruz. iki bin on birden beri. Daha öncesinde işte demir çelikten kozmetiğe kadar birçok iştirakim de var. Onların da büyük kısmı devam ediyor. Ama tabii asıl yüksek alanım ekonomi olduğu için hem ekonomi hem mühendislik hem yapay zeka iki bin on birden beri çok çok büyük bir projenin içindeyiz. Artık sona geldik. Neden başlığımızda bir coin var? Çünkü bütün bu altyapının, yani o harcanan milyon dolarlar, hani bizimle beraber çalışan yüzlerce mühendisin, bunda e, yapılmış bir büyük bir projenin finansal altyapısını tabii zaman blockchain dönemi falan, hani hızlı protokoller, akıllı sözleşmeler vesaire, finansal altyapısını bir coinle oluşturuyoruz. Bu coin adı Ahi Coin. Neden Ahi Coin olduğunu anlatacağım. Ahi Coin aslında sizin hani herkesin bildiği o DeFi token, tokenlerden değil. Dediğim gibi bu hani iki bin on birden beri devam eden o büyük projenin finansal altyapısını oluşturacak bir jeton aslında. Jeton neden? Şunun için, hani Luna Park'a gidiyorsunuz. Girerken on tane jeton alıyorsunuz. Onunla pamuk helva da alıyorsunuz. Çarpışan arabaya da biniyorsunuz. İşte bunu yapacak aslında o jeton bir teminat, para bir takas aracı. İşte bütün bu tanımların birleştiği bir finansal altyapı olarak geliyor ama hem ekonomi tarafında hem kripto para yani dünyasında hem de yazılım alanında çok acayip bir devrim geliyor. Yani acayip. Ki bu yapay zeka ile ilgili biz birçok da talep alıyoruz. Yani hani bizim sitemizin altına koyun, hani bunu bize satın falan filan. Hayır. Bu bütün bu yatırımı artık yenilikçi yatırımcılara, yani gençlere, hani coin alayım da üç sıfır siler falan diyen insanlara daha istikrarlı, hani bu ülkeden çıkan ve temiz bir şey emanet etmek adına bütün bu altyapının finansal sistemini Ahi Coin'le oluşturuyoruz. Böyle bir maceramız ve böyle bir özgeçmişim var.
Ahi Coin nedir? Nasıl başladı?
Şimdi nasıl başladı? Önce şunu fark ettim ben iki bin on yılında. Dedim Türkiye'de bir cashback yok. Yani insanlar alışveriş yapıyorlar ama buradan bir kupon, bir para geri alamıyorlar. Şimdi bu büyük bir sorundu benim için o zaman. Ama ben bunu karlı görmedim tabii. <laughs> Ne yapayım yani, bir de gideyim insanlarla anlaşayım falan filan. Dedim ki güzel, o zaman elektronik ticaret gelişecek. Dedik ki biz bir pazar yeri oluşturalım. Ama bir baktık acayip oligarklar var. Herifler hani günlük böyle elli milyonlar, altmış milyonlar sadece reklamı harcıyorlar. İşte orada açılan dükkanların güvenliğini kontrol etmek vesaire, bunlar çok büyük işler. E o zaman dedik ki ya biz açsak açsak bakkal açarız. Böyle Alibaba'ya kuramayacağız tek, Amazon yapamayacağız ama bir bakkal açarız. Tamam hadi. E, küçük adamlarız falan. Sonra dedi ki kahraman bakkal süpermarkete karşı. Ne yapacağız? Aa, şimdi bir mahallende bakkal var değil mi?
Gidiyorsun ama ondan alışveriş yapıyorsun. Hemen yanında süpermarket var. Birçok sebebi var. Hani üşeniyorsun oraya girip sıra beklemeye. Ya adamı çok seviyorsun. Ulan kimse de satılmayan gofret orada var. E gofretin nereden geldiğini biliyorsun falan. Bir de adam senin komşun. Kapıyı çalıyorsun, abi şeker var mı diyorsun falan. Şimdi biz ne yapalım o zaman? Bu samimiyeti neyle yakalarız? E şimdi alışveriş yapılan bakkalcının alışveriş yapacak adamı tanıması lazım. Değil mi? Tanımak için neyini bilmesi lazım? Ailesiyle dost olması lazım. Nerede oturduğunu bilmesi lazım. E bunlar da kişisel veri. Şimdi birçok handikap doğuyor. E bunu yapmak için bir de gofret getireceğiz yani bakkala. E nereden alacağız bunu? Onu da bilmiyoruz. Ha tamam, bakkal açmaya karar verdik ama işte bunları nasıl yapacağımızı üretmek on yıl aldı. Ne yapıyor şimdi? Peki bu bakkal o büyük oligarklarla nasıl savaşacak? Şimdi burada Ahi'ye geleceğim şimdi. Bir, bir, biz çok sıkı bir yapay zeka bütünü oluşturduk. Ne bu yapay zeka? Ne yapıyor? Bir kere telefonunuza hiçbir bakın kişisel veri ihlal etmeden. Bu önemli bir şey. Şimdi A V M'ye giriyorsun. Ya bir cep telefonu mu baksak diyorsun. O arada Instagram'a aa hadi lan bana cep telefonu reklamı geldi. Bunlar bizi dinliyor falan, öyle bir şey yok. Bu sadece sizin kişisel alışveriş davranışlarınız. O telefonu nasıl tuttuğun. Anladın mı? Yani oradan milyonlarca kütüphane senin hakkında bir karar veriyor. Ne oluyor? Artık o sayfa dinamik olarak sana uygun davranmaya başlıyor. Seni seviyor. Ya aslında propaganda tabii hani bir kenara. Hani seni oraya bağlıyor. Neden? Sevdiğin yerden, sevdiğin adamdan alışveriş yapıyorsun. Ha tamam güzel. O zaman şimdi ulan bakkal ya bu. Her yere sadece gofret koymayacaksın. Deterjan koyacaksın, ne bileyim işte bardak koyacaksın falan. Ay, bardak yan tarafta ucuz. Yok, olmamalı. E komşunu mu kazıklayacaksın yani? E, toptancı kazansın diye. Kendi de kazanır. Yani o zaman tamam. Biz burada bu samimiyetle ne kadar insanı samimi yapabiliriz ve bu projenin içine ne kadar adam alabiliriz? Bunu düşündük. Şimdi büyük markalar zaten büyük marka. Küçük markaların ne yapması lazım? Bu bakkala gelen, şimdi sen bakkalsın, aynı mahallede oturuyoruz. Sen bakkalsın, ben nalburum. Çok seviyoruz birbirimizi. Ekmek lazım, bana da boya lazım. Ne yapmak lazım? Ya bana oradan üç kilo boya gönder, üç ekmek göndereyim falan. Aa ne güzel değil mi? bin dokuz yüz elli altıda Almanya bu iş kurtarmış. Ben ekonomi tarihini de çok iyi bilirim. Ne oldu? Bunun için bir altyapı gerekti. Yani bütün bu sistemi oluşturmak için bir altyapı gerekti. Tek bir soru kaldı. Beni seviyorsun, benden bir şey almak istiyorsun. Ama süpermarketlerin cazibesine, kocaman o markette. Ne bunların cazibesi? Siz bir süpermarkete bu bardağı koyacağınız zaman ne kadar para verirsen o kadar göz hizasına koyarlar bunu. Neyi bilmek lazım yani? Trendi bilmek lazım. Bunu yapan da bir tane yapay zeka geliştirdik biz. Mesela dedik ki ona, bu işte Işın Hanım'ın örneği. Ay şunu bir yapalım nasıl olacak falan. Son elli yılda top on listesine girmiş bütün müzikleri bu yapay zekaya dinletiyoruz. Bize bir melodi oluştu diyoruz. İnanamazsınız. Kafa karıştırıcı kadar güzel melodi oluşturuyor. Ne yapıyor yani? Trendi biliyor. Neyin güzel olduğuna karar veren bir ayrı yapay zeka çalışıyor bu sistemin altında. Yani siz gidiyorsunuz farkında değilsiniz. Domates ararken abi bakıyorsun diş fırçası gelmiş önünüze. Acayip güzel çalışan bir iş. Şimdi tamam bu, bu sistemi kurduk. E para lazım şimdi. Neye para lazım? Bakkala da kefil olacaksın. Çocuğa da kefil olacaksın. Nalbura da kefil olacaksın. Değil mi? Mahallenin muhtarıyız biz şimdi. Biz burada tek karga var, o da ahi. E ne yapacak? E o zaman bir teminat tokeni gerekiyor. Teminat mektubu gerekiyor. E şimdi <laughs> güzel hani Çin'de herif bulmuş işte blockchain, akıllı sözleşme, merkeziyetsiz finans sistemi falan. Mucize bunlar. Hani ben kendi adıma konuşuyorum, ekonomist olarak bakıyorum konuya. Kağıt para falan filan zulüm yani. Neden zulüm? Şimdi kaydi altın, bankadan altın alıyorsun. Karşında altın adam gitti sana üç gram üç gram altın döktü, kasaya mı koydu? Yok, kaydi altın. Yok yok öyle altın altın yok. Karşılık ne? Hani bir, bir on doların var cebinde. Aa diyorsun ki bundan bir tek bende var. Niye? Üstünde seri numarası var. Yok yok öyle değil o. Karşında bir bono var. Teminat senedi var. Bir devlet tahvili var. Bir sürü var. Hani kırk tane aslında senin doların işleten başka adam var. E blockchain bundan bizi azat ediyor. Ne oldu? Karga gene biz kaldık. Çünkü kendi para biriminin kendi sistemin içerisinde teminatlandırma yapabileceği bir sistem oluştu. Şimdi o zaman kendimizi ayıralım. Hadi bakalım. Nereden ayıracağız? Bir, coin'den bahsetmeye geldi sıra. Ahi Coin, şimdi kripto para merkeziyetsiz bir iş ya. Neye bakacağım? Kim yönetiyor bunu? Bu hangi amaçla iş yapıyor? Ve bu reel mi? Şimdi ben Mars'taki white paper okuyorum arkadaşlar. İşte okuyanlarınız vardır. üç yüz tane white paper okuyun. Böyle çok formasyonunda böyle hani trade'i bilen adam bir bakacak. Aa ne güzel lan, tam formasyonda iki çanak bitirmiş falan. Aa süper. Aa R S I aşağıda, M F I kalkmış falan. Aa, tamam hadi güzel. kırk tane teknik çok güzel. Lan bir de döneyim bakayım bu adamlar kimmiş diye bir bakıyorsun, ne oluyor biliyor musun? Adam diyor ki Mars'ta bir gün koloni olacak. E, orada da bir tuvalet olacak. E, çişin geldi mi bu tokenden başka şekilde işemiyor. Ne yapacağım oğlum? Çişimi mi tutacağım? Hayırdır lan? E şimdi ne oluyor biliyor musun? Yani insanları böyle salak salak projelerle coin tarafından aslında soğutuyorlar. Yani yatırımcı bir ön satışla, yani bir I C O ile, bir I E O, hani borsaları burada kefil zannediyorlar ama asıl tahtayı yalayanlar da onlar. E kendimiz de borsa yapıyoruz. Biz hani Kriptra diye bir borsamız çıkacak. İşte Mart'ın sonu. Yani bizim roadmap'imizde şey herhalde Mart, Nisan'ın başı. Bizim roadmap'imizi görebilirler ahicoin nokta org'da. Kendi borsamızı yapacağız. Yani tahtayı kimseye kaptırmayacağız. Şunu ayıklaması gerekiyor izleyenlerin. Bu bir proje. Biz bu projeye çok para harcadık. Yani ispatlayabileceğim on milyon euronun üzerine para var. Yani sadece yapay zekalar falan filan. Şimdi bir de bunun altlığı var. Hani DeFi tokenlerin çok altlığı olmaz. Bizimkinin altlığı var. O zaman neye bakacak? Ya yap, koyacaksın. Diyeceksin ki hani yerse yiyeyim bu kirazdan gidecek birazdan da bir tanesi alayım kirazı koyayım cebime falan. Aa bak ah hadi lan tatlı kurtlu çıktı lan bu falan. Hiç bunlar olmayacak Ahi'de. Ahi gerçekten bir büyük bir sistemin, çok bilen insanların çok emek vererek yaptıkları bir sistemin parası. Yani siz gidip şimdi bir tane film vardı, şey yapmış adamlar böyle bir gerçek vaka. İtalya'da açıkta bir tane demirden ada yapmış, benim ülkem var demiş adam. Tamam şimdi oranın parasını mı alırsın, Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin parasını mı alırsın? Bir ülke var altında değil mi? Ahi böyle bir proje. Onun için hani sadece bizi coinci olarak görmesinler. O iş yalan. Yani sadece coin yapıyorsa bir adam altındaki her şey uydurmadır. Ama gelsinler benim şirketlerim vesaire her şey açık baksınlar, özgeçmişime baksınlar, hepsi açıkta yani.
Bütün proje için toplamda ne kadar yatırım yapıldı?
Çok. Yani ne kazandıysam buna yatırdım abi. Yani herhalde beyanda bir yüz milyon vardır T L.
Yani neye yatırdım tabii? Ahi Coin'e yatırmadım. Ama az önce anlattım yani. Burada bir proje var abi. Bir kütüphane yapacaksın şimdi. Ben ne dedim? Şimdi bir adamın, benim yapay zekam bir adamın parmak hareketinden işte o sayfada geçirdiği yirmi saniyede o ay faturasını ödemiş mi ödememiş mi ya da borç yükü altında bunu anlıyor psikolojik olarak. E, kamerayı açmıyor. Bunun için ne kadar çok psikoloğa para verdim biliyor musun? Ya da işte acayip cihazlar yaktım. E bir de gelişiyor anasını satayım. Hani şimdi bir koordinat alıyorsun. <laughs> İşte atıyorum bir en ünlü markalardan bir telefon alıyorsun. Diyorsun ki tamam işte bunun ölçüleri bunlar falan. Hadi deneyelim falan. Sadece test, test cihazları milyonlar tutuyor. Ya Ar-Ge zor bir işte. Hani ve ben şeyde de ekabirimdir biraz. Hani yatırım istemiyorum abi. İşte kozmetik markası yapıyorum, satıyorum, abi para kazanıyorum falan. Sonra markayı satıyorum para yetmeyince. Hani sıkışan esnaf arabasını satar ya, markayı da satıyorum. Ha hadi hurra yatırıyorum buraya falan ama ya bu şey hak ediyor. Çünkü şöyle bir şey var bakın. Gene başa döneceğim. Ahi karşılaştığınız neredeyse bütün kripto para projelerinden daha büyük bir proje. Neden? Şimdi bu işin aslında bir işte Bitcoin, Ethereum falan hani Ethereum, AVAX çok iyi yatırımlar var. Hani çok iyi işler var piyasada. Ama bunlar aslında piyasanın temelini oluşturan metalar. İşte Metaverse coinleri de böyle. Hani işte Mana ile başlayan o süreç de öyle gidiyor. Ama Ahi ilk defa dünyada teminat olarak kullanılacak. Yani bütün finans piyasasının dışında hem çok büyük ticaretlerde hem küçük takaslarda kullanılabilecek bir coin. Hani coin alışveriş yapmak değil bizim maksadımız. Bütün alışverişi teminat altında tutmak. O zaman ne oluyor? Aradaki bütün merkezleri atıyoruz. Hani Bitcoin'in mantığı merkeziyetsiz sistemdi ya. Bütün merkezleri, bütün iş yükünü, bütün müşteri bulma ya da tedarik etme problemini ortadan kaldıran bir iş. E bu tip devrimler yapmak için büyük harcamalar yapmak zorundasınız. Sorunun cevabına geri dönüyorum. Çok para harcadım. Yani bir ülke şartlarında rasyolara bak, çok para harcadım yani.
Peki yapay zeka, e-ticaret ve kripto para nasıl entegre olur?
Hmm, güzel soru bu. Nasıl entegre olur? Şimdi bugün bir pazar yeri açtınız değil mi? Projeyi biri uydurdu. Diyelim ki ben hayalperest, şizofren bir adam. Onu uydurdum. Ne lazım? Uğur Mumcu'nun çok sevdiğim bir laf var. Diyor ki bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz. Hoca benim neyi bilmem lazımdı? Yapay zekayı bilmem lazımdı. Piyasayı bilmem lazımdı. Ve yeni hani güncel teknoloji yani blockchain teknolojisini tamamen bilmem lazımdı değil mi? Bunları biliyorum diyelim. Gene uydurdum. Yine şizofrenim. Bunların nasıl entegre olacağını bilmek aslında buradaki büyük trik. Çünkü çözmeniz gereken karşınızda büyük bir kuvvet var. Kim bu kuvvetler? Amazon. Amazon kim? Diyelim ya da Ali, Alibaba. Dünyanın ilk beş zenginine bakın. Benim rakiplerim. <laughs> Dalga geçsem tek rakibim Amazon derim yani. <laughs> Anladın mı? Nasıl rekabet edeceğim? İşte başta onu anlattım. İşte bu entegrasyon aslında bu işteki devrim. Yani o zaman ben kahraman bakkal olabiliyorum. Tutumlu olursam, hani iktisatçıyız ya bir yandan da, ekonomi okuduk falan filan, parayı da doğru işletiyoruz. E ne olacak? Ben o zaman o marketi süpermarket, süpermarketi marketler zinciri, işte marketler zincirini halka arz noktasına getirebilirim. Ne olması lazım?
Malımı satabilmem lazım ve işlevsel, rahat, insanların taleplerini anında karşılayabileceğim bir sistem oluşturmak lazım. İşte bu bahsettiğiniz entegrasyon bize işin temelini sağlıyor. Ve bu, bu çok geniş olan üç konuda çok büyük bir bilgi gerektiriyor. Nasıl entegre olur? Proje tamamlandığında bunu herkes görecek. Ya zaten tamam da hani interface, yani işlevsel bir silah haline geliyor şu anda. Demiri dövdük. İşte onu çok güzel bileyledik, cilaladık. İşte artık bir kabza takacağız ona ve artık bir silah haline gelecek. Sadece kabzası kaldı yani. İşin aslında cins tarafı bitti. E, onun için de dedik ki artık ha bir de şimdi burada kazanılan malın da bir şeyi var yani. Hani sen milyarder olacaksın diye niye övüyorsun kendini, bilgini falan değil. Şimdi tamam, bugün bu bahsettiğim rakiplerin piyasa değerlerine bak, milyar değil mi? E ben de hani kafa tutuyorum bunlara. Ha hiç olmasın beş yüz milyon yaparsın falan. E sana faydası ne? Sen şimdi genç adamsın. E ben de sana anlatıyorum. E Ahi Coin alayım. Bana ne faydası var? Şimdi bak bu sistem şöyle şöyle çalışıyor. Bütün teminatlandırmalar her zaman kuruma kira sağlar. O zaman bugünden Ahi Coin sahibi olan bir arkadaş trendinde sürekli yükselen eğride, proje ilerledikçe artacak bir yatırım sahibi oluyor. Neye kalmıyor? O zaman adam token yaptı. beş dakikada satıldı. E satıldı da beş dakika sonra ne oldu? beş dakikada satıldı. Bir sonraki beş dakika. Hadi ya, ön satıştan ben üçü almıştım şimdi bir. Tüh tüh tüh. E, daire satmıştım falan. Satma. Bir izle. Hani bir çıksın bakayım ya. Ama bu Ahi'de böyle bir şey yok. Önden alırsan ben seni, mesela bizim üst limitlerimiz var bilmem, ben bir de böyle sebepsiz zenginleşme de istemiyorum. Gençsin, güzelsin, tamam hadi al. Ama yenilikçisin, kafan da basıyor. Bunu da anladın, sordun. Cevaplar istikrarlı mı gördün. E adam da ortada. Her yerde çıkıyor. elli tane haber var, bilmem o var bu var falan. Aa tamam o zaman deyip piyasayı en alt düzeyden anlamış olsa bile çok doğru bir yatırım haline geliyor. İşte o sistemin bütün kazancı nereye birikiyor? Ahi'ye birikiyor. Ahi kimde? Sende. Aa çok para kazandım. Ha, ama şu yok ha. Hani üç sıfır atar da milyoner olurum falan ben vaat etmem. Hani atarsa <laughs> ballısınız demektir yani. Herkes anlar. Biz de iyi anlatmış oluruz yani.
Peki oluşturulacak pazar yerinin ve Ahi Coin'in geleceğinde ne var?
Oo. Ya ben asıl amaç şu, hem kripto para anlamında yani Ahi Coin anlamında hem de bu ahlaklı kahraman bakkalın olduğu o büyük pazar yerinde bir kere ülkeye bir marka katıyoruz. Önemli bir şey. Hani bunu Türkler yapmış dedirttiğimiz bir proje sunuyoruz. Ve bu yapay zeka en başta şunu yapıyor. Kişiyi tanıdı. Kişiyi tanıyor da e şimdi ben ne yapacağım? Tokatçıya çanak mı tutacağım? Yok. Onu da anlayacak, onu da tanıyacak. Yani atıyorum. Bu dünyanın en büyük beyaz eşya markası bir çamaşır makinesi yapmış. Ve bir tane amca da gitmiş şeyde sanayide bir çamaşır makinesi yapmış. Benim pazar yerime koymuş. Yani bunu Ali, Ali Baba gibi düşün. Ya da Türkiye'deki pazar yerleri gibi. Oraya ikisi de koymuş. Kim kazanıyor burada? Şimdi Kahraman Bakkal içeride de var. O büyük markaya hem çok alışveriş olduğundan hem de pazar yerine çok fazla sağdığından her zaman önde görüyor kullanıcı, değil mi? Şimdi bu adam bununla aynı kalitede mal yaptıysa ben neye bakarım? Bir, bu adam bütün dünyada hani daha önceki top on listelerini yüklemiştik ya bende de. Dünyada bu adam müşterisine nasıl davranıyor? Şimdi bunu kişi olarak görüyoruz. Tabii bunu bir müşteri temsilcisi şey, takip ediyor ama Bizim ülkemizde davranışı nasıl? Otoriteye uygun mu? Servisi nasıl? Ya da söylediği malı gönderiyor mu? Bütün reklam organizasyonunda fotoğrafından siciline kadar var mı bir aksama? Yapay zeka bunu da anlıyor. Kahraman Bakkal bunu dövdü, bu aşağıya düştü, kusura bakmayacak abi. Zaten o markayı alacak adam, onu arayan adam Ahmet'in yerine bakacak. on lira benim yerime bakacak. üç lira gelecek benden alacak. O onun alıcısı zaten var. Ama mesele şu. Sanayide çamaşır makinesi yapmış amca benim kefaletimle önde gözükecek. Zaten bu üç liraysa bu iki lira olacak. Altında benim imzam olacak. Yani o Türk yapay zekasının, o Türk pazar yerinin, o geleneğin, o takas teminatlarının bir referansı olacak. Ha diyeceksin ya bunu alayım ben ya. Bozulmuyormuş abi. Bunlar söylüyor. Vallahi bunlar söylüyorsa doğrudur. Arkadaşız yani. Ben bakkalım. Sen de benim komşumsun. İşte burada kullanıcı, satıcı, esnaf, tüccar, hizmet verici, hizmet sağlayıcı, hizmet alıcı. Bunların hepsi para kazanacak abi. Kazanan para nereye düşecek? Teminatlandırıldığı için hani hep bankalar, hani hep kumarhane kazanıyor ya. Hep bankalar kazanıyor ya. Ahi Coin kazanacak. E ben kendi yönetici paylarımı stake etmişim zaten. Para da beklemiyorum. Sen aldın, sen kazanacaksın. Onun için biz aslında bütün hani o çok para harcadım dedim ya. Bütün o yaptığımız işi umuma hibe ediyoruz. Neyini hibe ediyoruz? Malı hibe etmiyoruz tabii ki. Eşek miyim ben, o kadar para harcadım. Ama kazancın ekstra kısmının tamamını promo ediyoruz. Hibe ediyoruz. Umuma bağışlıyoruz. Umum kim? Akıllı yatırımcı. Genç adam. Ya ben bin lira biriktirdim. Koyacağım, bekleyecek. Ya da ben yatırımcıyım, uyanık adamım. Milyon dolar yatıracak, bekleyecek. Bu kadar. E altlı da var. Hani on liradan başlayıp üç liraya düşmeyecek. Hani beş pumpla basmayacağız konuya. Durum bu. Hani nereye gider? Gerçekten ülke bir marka kazanır. E-Trade bir ahlak kazanır. Çünkü bunu ben yapıp büyükler de yapmak isteyecek. Ya çalacaklar. Baştan yapmaya kalksalar uzun sürer. Gelecekler bana para verecekler. Ben de Ahi Coin'ini alın diyeceğim. O gene sen kazandın. Aa ne kadar güzel. Herkes kazanacak. Win to win. Süper proje. Ben sana söyleyeyim.
Peki projenin tamamını ne zaman hayata geçirmeyi hedefliyorsunuz?
Vallahi iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreği gibi herhalde yayındayız. Yani sapıyor bunlar. Ben her şeyi tutturuyorum böyle. Çok iyi trader'ım ama bir zaman konusunda bir handikaplarım var. Bu sefer geniş hesapladım yani. Aralığı büyük tuttum. Çünkü hani işin artık sadece imalat kısmı kaldı. Tuğlasını aldık, öbürünü aldık, berisini aldık, ekip tamam. Ha deprem olmaz, sel gelmez falan. iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte yayınlayacağız yani.
Peki bu projenin global düzeydeki piyasaya katkısı ne olacak?
O dedim ya, bütün ahlak değişecek. Şimdi ben Ahi Coin'i ön satışa koydum. O arada zaten bir sükselenecek. Orada da demokratik gidiyorum ha. Hani global şey ne olacak? Acayip demokratik. Şimdi benim kendi bir komünitim oluşuyor. İşte Telegram grubundaki bilmem kaç yüz kişi falan. Kendi komünitim oluşuyor. Diyelim ki global düzeyde bizim bir tree'mizi işte teliften ya da international pat, yani enternasyonel patent haklarından alım talep ettiler bize. Şimdi borsa böyle yürüyor ya. Şimdi kripto, kriptoyu da böyle yürüteceğim. Nedir? Ya da bir borsa beni listelemek istedi. Ahi Coin'i. Sen de ön satıştan aldın, ön satış başladı bu arada. Sen aldın ön satıştan. Sen bir de benim komünitimde geziniyorsun. Hani Telegram okuyorsun vesaire falan. Coin'ciler bunu bilir. Oylayacağım.
Satalım mı satmayalım mı? Hadi bakalım karar verelim. Çok demokratik, süper. Yani global katkıya da yenilikçi karar verecek. Ben gençlerin hepsini ortama alıyorum. Ya da akıllı adam ortama alıyorum. Yani yüz yaşında da olabilir. Hani global orta, yani globe community'mi alıyorum onu. Ve ona bir söz hakkı tanıyorum. Soruca her soruya cevap veriyorum. Gece uyanıyorum, bakıyorum kimse cevap yazmamış. Ben yazıyorum falan. Anladın mı? Yani kimse kaçak güreşmiyor ya ortalıkta. Malzeme ortalıkta. Global düzeyde ne katkısı olur? Bir kere zaten baştan ayağa değişiyor. Çok çok oynayacağız yani. Hani amca tweet atıyor da böyle hop bilmem ne bilmem nereden bilmem nereye gidiyor ya falan, o işler geçecek yani. Çünkü bizim milli bir şeyimiz olacak. Biz de bunun üzerinden o zaman onlarla oynarız. Biz tweet atarız, o alır salak. Sonra biz çakarız falan. Bilmiyorum, Allah kerim. Göreceğiz. Biz yola çıktık.
Emre Bey çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Yok, sizleri seviyoruz. İzleyenlere de teşekkür ediyoruz. Her yerden bulunabiliyor işte. Altta adresler falan yazıyordur herhalde. Yazarsın değil mi?
Yazarız.
Tamam. Öpüyorum.